Hayatınızda ben senin iyiliğin için konuşuyorum diyen birileri olmuştur ya da hala vardır. Bu söz kulağa ne kadar hoş geliyor, öyle değil mi? Benim iyiliğimi düşünen birileri var. Harika. Ama o biri ya da birileri sana ne yapman gerektiğini, ne yapmaman gerektiğini, hangi yoldan gitmen gerektiğini ya da gitmemen gerektiğini sürekli söyler hale geldiyse bu bir tür manipülasyon olabilir mi? Çünkü birisi bize gerçekten destekse o birisi bizi dinler, bizi anlamaya çalışır ve bize seçenekler sunar. Sadece yap, yapma, al, alma, git, gitme kısmında değildir o kişi. Yani kendine ait doğruları sana transfer etmeye kalkmaz. Çünkü bilir ki hayat senin hayatın ve hayatının yöneticisi sadece sensin. Senin hayatın için yine en nihai kararları sen vereceksin. Bu tür manipülasyonlara açık halde bulunmamak için kendine güvenmeyi öğrenmek önemli. Yani buradaki güven kısmından kastım şu: sen bir durumun içindesin ve bu durumun kendine özgü ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçları belirleyip o ihtiyaçları gidermeye yönelik aksiyon alabilirsin. Hayatını gözden geçirdiğinde eminim ki doğru aksiyon aldığın pek çok örnek bulacaksın. Sadece biraz düşünmek lazım. Doğru aksiyon alabildiğim hayat olayları neler? İhtiyaçlarını belirleyip aksiyon almadan önce destek de almak isteyebilirsin. Ama ne kadar destek almak istiyorsan o kadarını kendin seçmelisin. Bunun için de sınırlarını belirlemelisin. Sınırların belirliyse sen istediğin kadarını alırsın. Onlar istediğin kadarını, onlar istediği kadarını sana vermezler, veremezler. Ve bu iyi niyetle senin iyiliğini isteyen insanlar da senin hayatında senin istediğin kadar yer alabilirler. Bir başkasının fikir vermesi sana rehber oluyorsa ne ala. Yönlendiriyorsa, işgal ediyorsa dur ve sınırlarına tekrar bak. Son olarak bütün bunlara rağmen hala senin iyiliğin için diyerek senin kendi sesini duymanı engellemeye devam ediyorsa uzak dur. Hangi tavsiyeyi kabul edeceğine, hangisini reddedeceğine sadece sen karar verebilirsin. Unutma ki arkadaşlar, dostlar sana zorla bir yol çizdirmeye çalışmazlar. Aksine senin kendi kararlarını almanı sadece ve sadece desteklerler.